Abi başlamadan Juventus şey Liverpool maçı ne olur?
Abi inşallah iyi
Kameraman
Onu yarın
olur.
arkadaş sordu ya mesela. İlk direkt oradan girsen.
İnşallah iyi olur ya.
Nasıl? Aa, özür diliyoruz. Ankette sorun olmuş, açamamış arkadaşlar. Maalesef.
Peki e, abi şöyle, inşallah Liverpool maçı iyi olur. Yani hepimizin beklentisi o. Ya ben şimdi Liverpool'da da bu hafta e, Crystal Palace maçı bir kırk beş dakikaları var. Yani Galatasaray'ın Alanya <laughs> maçından daha beter yani.
Çok benzer var.
Felaket.
Alisson da Uğurcan.
Evet, inanılmaz.
Evet, Uğurcan Alisson
Alisson Can yani.
Çok birebir birebir benzer hikayeli iki maç izledik.
söyledim sana yani. Evet. Bir, ama biri kazandı, biri kaybetti.
Biri kaybetti. Galatasaray kazandı, orada kaybetti. Yani Liverpool da e, alıyordu yani. Bir puanı koyuyor, koydu cebine, taçtan yediler golü.
İkiye giderken
İkiye giderken golü yediler. Yani çok benzer hikayeler oldu. İkisi de e, abi kolay da değil. Yani şimdi şöyle, Liverpool'da olsan kolay değil, Galatasaray'da olsan kolay değil. Galatasaray'ın biraz daha şöyle bir avantajı var. Şimdi Liverpool Premier Lig'de oynuyor, Galatasaray bu ligde oynuyor. Yani üç günde bir maç vallahi zor. Oyuncu için de zor, seyirci için de zor, e, hoca için de zor, herkes için zor.
Abi Avrupa'da bunu yapmayan takım yok ama galiba.
Abi tamam ama son bak fark et, ne oluyor biliyor musun? Frankfurt döndü Şampiyonlar Ligi'ne. İçeride Union Berlin'e dört bir mi, dört iki mi, dört üç kaybetti. Değil mi?
dün de altı attı deplasmanda.
Evet. Yani
dört birden dört üç oldu galiba.
Borussia Mönchengladbach'a altı attılar.
dört birden dört üç oldu. Yani abi ben hep diyorum ya, şampiyon
altı sıfırdan dört altı oldu.
Nice berabere kaldı Fenerbahçe önce.
Avrupa'nın Avrupa dönüşü çok kolay değil. Milli takım dönüşleri de zor. Yani o biraz de, denge bozuluyor takımlarda. Yorgunluk başlıyor. Yani rotasyona döndüğün zaman e, alışık olmadığın oyuncularla oynamaya başlıyorsun filan. Yani bir takım e, hocaların, oyuncuların çok eleştiriyoruz ya. Oralarda bir şeyleri var. Ne derler ona? E, zorlandığı bir gerçek var.
Zorlandığı noktalar var.
Yani onu
Kıvrandın ama söyleyemedin abi. Tam ne diyorsun yani?
Yok yok zor, bir zor, zorlanma var yani.
genel zorlanmadan evet. bahsediyorum.
Hayır ama yani bence şey değil mi? Hani Galatasaray hep bütün takımlarda olan bir şeyi Galatasaray özelmiş gibi anlatmanı söylüyorum zaten.
Hayır. Galatasaray özelinde anlatmıyorum.
Hı hı.
Genel herkes açısından söylüyorum. Yani. O yüzden Frankfurt örneğini verdim, Liverpool örneğini verdim.
Hayır, Avrupa'da sen dedin ya iki tane takım varmış bütün maçlarını kazanan.
İki tane kaldı galiba. Bir Bayern Münih kaldı, bir Galatasaray kaldı. Real Madrid Real Madrid vardı, Napoli vardı, Galatasaray vardı, Liverpool vardı.
Burası Galatasaray'ı farklı kılıyor işte bence benim açımdan.
Bir de Porto, bir de Porto vardı.
Porto vardı galiba.
Ha, Porto'yu bilmiyorum. Altı takım vardı. Porto'yu bilmiyorum. Napoli de kaybetti. Liverpool da kaybetti.
Napoli, Milan'a.
Ee, şey de kaybetti.
Porto full kazandı bildiğim kadarıyla da e, Napoli, Milan.
Bugün kaybetti. iki bir kaybetti.
Evet.
iki bir de en son yani. Ne oldu bilmiyorum.
Bu arada Liverpool Galatasaray'dan farklı şunu da söyleyeyim.
Yani
Lig Kupası maçı oynadı hafta arası.
tabii.
Yani Liverpool'un ha- ha- boş geçtiği hafta arası da yok. Onu söyleyeyim yani.
Doğru.
Yani orada şey Ekitike ikinci sarı karttan atıldı falan filan.
Doğru.
Bir süre on kişi kaldılar.
Burada da Galatasaray pazartesi cuma oynadı. Yani o da yani onun da bir, bir dört gün şeyi var.
Yani
Liverpool iyi toparladı ama. Liverpool ben hiç beklediğim gibi değildi ama ilk devre paramparça ettiler abi.
ya Liverpool'un yalnız ben geçen hafta Murat'la beraber konuşmuştuk. Sen yoktun İbrahim, şunu söyleyeyim. Yani böyle bir sezon başlangıcı yok. Kazandığı maçların Biri hariç hepsini doksan artılarda kazandı.
E seksen beşten sonra atmışlar değil mi bütün golleri?
Evet. Biri hariç hepsini doksan artılarda kazandı. O da Arsenal maçı seksen üçte falan free kick golü. Szoboszlai'nin olağanüstü golü.
Evet, muazzam bir gol.
Yani hepsini öyle kazandı. Kaybettiğini de öyle kaybetti.
Evet.
Ama Galatasaray Cuma gününü ben sana pası atmak için bunu söylüyorum. Liverpool maçı doksan artılara kadar domine ediyor abi. Yani yüzde seksen üçe on yedi falan Crystal Palace ikinci yarı. Ya kaybettiği maçta. Yani bir birden sonra da gittiği için
Senin çok meşhur bir yaklaşımın var ya, hani bir pozisyon oluyor.
hı hı.
Gol olmuyor ama golü yedik diyorsun ya sen.
Glasner'in yarını. Evet, evet. Biz yedik, onlar atamadı değil mi?
Yani senin öyle bir yaklaşım. Biz yedik onlar atamadı diyorsun sen.
Evet.
Mesela Murat'ın öyle bir yaklaşımı var. Galatasaray kaybetti, Alanya kazanamadı.
Evet. Evet. Galatasaray puanı verdi.
Verdi. Galatasaray yedide yedi yaptı ama Galatasaray puanı verdi aslında.
Evet. Aynen. Şimdi orada şöyle bir fark var. Glasner Liverpool'un antidotu bir süredir.
Evet.
Bak lig kup şey lig kupası finaliydi galiba. Penaltılara gitti, kazandılar. Bu sene Eze gitti, yine bu maçta yendiler. Yani onun çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Onu yarın biraz daha açarız. Ee, Glasner'in Crystal Palace'ı Liverpool'a üç dört bir iki oynuyor. Pardon, üç dört iki bir oynuyor. Aynı şeyin ee, Okan Hoca'nın bir ara üçlüyle oynadığı formül gibi oynuyor.
Üçlüyle oynadı. Ya bu hafta da Alanya maçında üç dört üç oynadı Galatasaray zaten.
İşte onun gibi bir dizilişi var onun da.
Yani Sane, Barış, Icardi oynadı.
Yani e, Okan Buruk eminim dünkü Liverpool maçını, yani ama Glasner'in anti hep, hep
En az üç kez daha izlemiştir maçtan sonra.
Ben yalnız abi e, ben de maçı izledim, merak ettim.
Liverpool'a problem çıkardığı bir sistem var.
Hani Liverpool ne yapacak diye. Biraz e, Okan Buruk'a haksızlık ettiğimizi düşündüm.
Liverpool eski Liverpool değil mi?
Bak bir orada İbrahim Hacı Osman'a da haksızlık etmişiz diyeceğim. <laughs> Dervişim. Yok öyle bir şey de. Şimdi Okan Buruk'u eleştirirken Galatasaray'ın yani ne kadar kötü gözüktüğünden bahsettik ya. Yani gelecek için ışık vermiyor dedik. Şimdi geçmişe bakmadan ileriye dönük bir tümevarım yaparsak.
Da ama bunu Eintracht'ı bu maç için yapılıyor yani.
Abi buradaki ben Liverpool'u da sen ikinci yarı domine etti desen de ilk yarıda düştüğü durumlar bana çok acıklı geldi. Yani bir beş olma ihtimali vardı. Ben beş tane net gol pozisyonu saydım.
Tamam, Alanya maçının da öyle olma ihtimali vardı işte.
Abi vardı.
Tabii ama
Buradaki tek önemli şey Galatasaray'ın bu kadar kötüyken, bu kadar kırılgan olduğu bir dönemde yani değişik bir konjonktürde yedide yedi yapabilmesi.
kazanmasın.
Bu çok başarılı bir şey. Tamam. Bunu aldım cebime koydum bir kere.
Ben ben doğru söylüyorsun, skor açısından tartışılmaz bu söylediğin ama benim söylediğim şu.
Skor açısından zaten bunu tartışmıyoruz.
Ama bu futbola bakarak şimdi onlar eleştiriyorlar.
O ilk yarıda verdiği pozisyonları da hatırla. Galatasaray'ın verdiği pozisyonlar gibi değil. Liverpool e, maç başlıyor, bitene kadar topla tüfekle gidiyor. O, o pozisyonların hepsi o yediğin kontralar.
Muazzam kontra çıkıyorlar.
Galatasaray son yarım saatte e, neydi, Metehan'ı falan aldı, dört stoper vesaire, buna rağmen pozisyon verdi. Liverpool öyle bir şey yapmıyor. Oradaki fark o.
Abi ben Galatasaray'daki bütün eleştirilerin şeyi, Haluk'u çok yakından dinlediğim için şunu görüyorum. Hı. Onun dışında başkaları ne diyor dedi baktım. Senin kadar eleştirmişler mi diye. Oradaki bir şaşkın görüntü var Galatasaray'da. Galatasaray'ın bir panikle üçlü, dörtlü, yok ortada ikili, ileride Icardi filan Bir oyuncu seçimleri, bir de şeyle ilgili, sistemle ilgili çok değişken olmasından dolayı bir büyük eleştiri var. Burada bir güvensizlik veriyor. Ben o güvensizliği Okan Hoca'nın da yüzünde gördüm. Maçtan sonraki röportajında da vardı. Hatta adam dedi ki ya arkadaş ben hani rekor kırdık da rekor kırdığımıza sevinebilecek pozisyonda değilim. Adamlar bizi mahvetti.
Son yarım saat o zaman.
Pozisyonunu. Ama gerçekten de şimdi Ant- Alanya'da boş takım değil ama baba.
O birazcık acaba aynı onu konuştuk.
Allah var.
Yine sen yoktun.
Baş, yani şeye denk gelse, bugünkü Antalya'ya denk gelse belki üç sıfır yine güle oynaya geçecekti.
Hayır, e, sen hatırlayacaksın.
Konya'da kötü takım değil. Mesela bugün Başakşehir'i yendiler. Geçen hafta Konya'yı yani bir, bir buçuk viteste Galatasaray e, üç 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 sıfıra
Başak
Ya bazı
geçirdi.
Başakşehir'i yendiler.
takıma tutuyor o vites, bazısı da tutmuyor.
Bir de otuz otuz beş dakika bir kişi eksik oynayarak yendiler.
Abi burada mesele
Onu da söyleyeyim.
mesele şu İbrahim abi, ben e, Alanyaspor karşısında Galatasaray senle beraber yaptık programı. E, Murat'a da hem bizi e, o gün programımızı izlemeyenler için fikrimi tekrar yineleyeyim. Yani Galatasaray Frankfurt'tan beş yedi, Alanya maçındaki kadar ezilmedi. Bak, Frankfurt'tan beş yedi Galatasaray Alanya'ya karşı ezildiği kadar ezilmedi.
Son yarım saat için.
Daha ben daha da genele yayarım. Sen yorum saat diyorsun da.
Son on dakikada özellikle. Yani Icardi'yi aldıktan sonra paramparça oldu.
Son yani ben mesela Okan Hoca'yı o gün özelinde çok eleştireceğim şey var. Okan Hoca mesela niye üçlü oynadı Alanya karşısında? Bilmiyorum. Mesela bu Liverpool e, provası mı?
Provası mıydı?
Yani Liverpool'un provası e, dört gün önce e, Alanya maçında buysa o zaman provalık bir durum yok. Yani çünkü sen e, Ogundu bu pozisyonlara girdi, atamadı. Ekitike girince atıyor. Aynısı Frankfurt'ta da oldu. Benim Galatasaray'la ilgili en büyük endişem ne biliyor musun? yedide yedi muazzam bir başarı. Okan Hoca'nın üç yıllık üst üste şampiyonluk serisi muazzam. Kimse Okan Hoca'ya başarısız demiyor. Ben taş olur Okan Hoca'ya başarısız demek. Yani hayatın doğal akışının dışında bir şey. Okan Hoca'ya başarısız demek için Okan Hoca'dan nefret ediyor olmak lazım. Okan Hoca'yla kişisel meselenin olması lazım. Benim Okan Hoca'nın yedide yedisini bir kenara koyup üç yıl şampiyonluğu bir kenara koyup yaptığım bir eleştiri var. Ya eğer bu perşembenin gelişi çarşambadan belliyse Alanya maçı e, e, error veriyor, S O S veriyor futbol.
Avrupa.
Hele ki Liverpool maçı öncesi daha çok veriyor.
Kafa Liverpool'da olabilir mi abi?
Herkese endişeye sevk eden, abi onu bilemem. Yani o endiş,
Yani öyle diyor çünkü Okan Buruk da kafan oradayken bu maçı oynamak çok zordu bizim için diyor.
abi herkese endişeye sevk eden şey, sen üç gün sonra Liverpool'la oynayacaksın, Alanya deplasmanında felaket kötü performans.
Ben Liverpool'un da kafasının Galatasaray'da olduğunu düşünüyorum.
Bak ben Galatasaray'ın çok kötü maçlarını hatırlıyorum. Bu kadar kötüsünün
Uzun süredir oynadığı en kötü maç.
en kötüsü.
Ben de katılıyorum.
Ben yani en kötüsü. En kötü maçını oynuyor.
Abi bir Young Boys filan klasmanında kötü oynadı.
Ama hatırla geçen hafta Alanya konusunu burada konuştuk. Murat da vardı.
Evet. Savunma arkasında yani Okan Hoca bilmiyor mu dedi.
Alanya'nın ha
Bilmez mi onu? Hepimizden daha iyi biliyor dedik. Konuştuk onu da.
Fenerbahçe maçını anlattık. Başakşehir maçını anlattık.
Murat ben şuradayım. Şimdi ben e, Icardi altı maç beş gol. Bir tanesi yetmiş ikinci dakikada girdi. Kayseri'de atamamış. Onun dışında her maçta bir gol atmış. beş maç beş gol.
En az.
Ama ben Icardi'nin hala fiziksel olarak hazır olduğunu düşünmüyorum.
Bence kendisi de düşünmüyordur.
Yani yani şöyle e, koyuyorum kefeye. Icardi beş maç beş gol nasıl doksan dakika oyunda kalıyorsa Galatasaray'ın Alanya maçı da o kadar yedide yedi yapmış olmasına rağmen o kadar kötü buluyorum futbolu. Anlatabildim mi ne dediğimi? Yani Icardi de beş gol attı ama beni tatmin etmiyor fiziksel olarak.
En-Nesyri fit mi abi?
Efendim?
En-Nesyri fit mi?
Ay, tabii ki fit.
Değil mi?
Bir
En
En-Nesyri fit.
şey söyleyeceğim.
süper zamanında kaç golü var şu ana kadar?
Bence fit.
Bir mi?
Abi işte böyle, böyle kıyaslayınca
Yok yok başka bir şey söylüyorum. Hayır
Bir dakika bir şey
başka bir
hayır bu da var ama
söyleyeceğim
şey oluyor.
yani.
ama.
Bence bu da var.
Ee, senin bu bakış açını ben yüzde yüz e, kabul etmekle beraber attığı muazzam klas golü de e, bir kenara koyalım.
Onu
Ben burada ondan önce sorgulanacak çok fazla bireysel eğer konuşuyorsak Sane, Barış, yani bunları konuşmamız lazım.
Sane, Barış, tabii.
Yani şimdi Kerem'in mentalitesini e, tartışıyoruz burada bir saattir, bir buçuk saattir.
Sara,
Sara'nın mental durumu ne? E, Lemina'nın ne?
Lemina. Yani
Barış'ın ne? Yani Barış, Barış tanınmaz halde söyleyeyim.
ben şu Icardi'yi şunun için söylüyorum Murat. Ben şimdi Okan Hoca'yı en çok eleştirdiğim iki konu var benim. Bir tanesi e, Sane çıktı, Metehan girdi. Ben neden bu değişikliği yaptığını hiç anlamadım. Birincisi o. Çünkü bana çok manasız geliyor.
Sane'yi buraya da verebilir misin Deniz?
İki, başarısı bak kötü performans sergilemiş olmasına rağmen Sané'yi söylüyorum. Değişikliğini anlamadım diye.
Bu arada Sané'nin bir e, tek bir maç için söylenmiyor bu. Yani, yani bütün genel kanı da o.
Tabii tabii. Ya Frankfurt'ta da kötüydü.
Galatasaraylısı, Galatasaray, evet, evet.
Konya maçında da kötüydü. Bir Kayseri bir,
Bütün kötü maçlar içinde daha iyi görünüyor.
Kayseri'de üç sıfır iken dört sıfır yapan golü.
bir Kayseri maçı. Tamam evet ama o asisti de var orada.
Yani evet, Kayseri çok
Golü ve asisti.
O maçta Icardi ile oynadı ama değil mi?
takım da iyiydi yani.
Şeyle oynadı pardon. Ee, Osimhen'le.
Barış'la. Barış'la oynadı.
Osimhen var mıydı o maçta?
Osimhen yok var mıydı? Vardı galiba.
Hangi maç?
Ben sanki Osimhen'le oynadı.
Kayseri maçı.
Yani Osimhen'le daha iyi oynadı.
Osimhen de sonradan girdi galiba İbrahim abi orada.
Bak maç e, rakamları da burada.
Burada ikincisi de yani Icardi, şimdi Osimhen oyuna girerken Barış çıktı.
Sane.
Bir de dedi ki kanat oyuncumuz yoktu dedi. O yüzden filan dedi. Bir şey dedi yani kanatta oynattım filan gibi garip bir açıklaması var. Ee, Osimhen Barış değişikliğinde. Ben neden Icardi
Ya Barış çıkmak istemiş. Barış çok yorulmuş. Çıkması gerekiyormuş. O da hem de Osimhen'i üstlenmek istemiş. Kanada gitmesini beklerken Kanada gitmemiş. İkisi birden santrfor'da kalınca kanatta boşluk oluyor.
bir de hani Icardi'nin, çünkü Icardi son o otuz dakika yediği baskı var ya Galatasaray'ın.
Bir tek Metehan'a kaldı orası. Otoban gibi.
Bence hani o baskının sebeplerinden bir tanesi Icardi'nin e, kalması, fiziksel olarak geride kalması.
Sebebi o zaten.
Ben öyle görüyorum. Yani onun dışında bir sürü sebebi olabilir ama yani İ K abi normal.
Dili dışarıdaydı çocuğun abi bence.
Bunu da şöyle söyleyelim. Yani bu çok yani Icardi, ben hayranıyım Icardi'nin.
doksan dakika oynayacak diye bir kural mı var abi yazılı olmayan?
Icardi için Ekim'in sonunda yüzde yüz hazır olacak diye planlama yapıldı.
Bir senedir top oynamamış.
Ya böyle planlama yapıldı. Yani Icardi kendisi çok oynamak istediği için bugün oynuyor.
Çok affedersiniz ama hep konuşuyoruz ya. Jayden Oosterwolde de aynen sakatlığı geçiriyor. on beş gün var aralarında. on beş gün evvel, ön, evvel oluyor.
on beş gün önce. Evet.
Abi Jayden Oosterwolde çatır çutur oynuyor sezon başından beri.
Ama ne kadar o da ya
Yani her oyuncu da değişir mi bu şey
Olabilir tabii.
değişir, biraz genç yaş da var ama Oosterwolde de öyle.
süre?
Geçen seneki hızında değil. Yani onda da hafif böyle bir kilo fazlası var yani.
O evet evet evet.
Yani o da mesela sezon başında daha hazır oldu.
Hız değil de atikliğinde değil.
Evet.
Mesela gereksiz kart görmesinin nedenleri hep bir an geç kalması.
Çevikliği.
Bir de Murat çok daha hızlı oyuncuydu.
Tabii tabii gidiyordu bir tane Avrupa maçında olağanüstü bir top yaptı, gitti.
Yani, evet. Aldı gitti falan. O, bak o fit görüntüsünden uzak.
Bak aynen böyle dizildi biliyor musun? Ee, şey Liverpool karşısında Crystal Palace. Tabii onlar top e, önce baskı yapıyorlar.
Yani demek ki Okan Hoca'nın da bir bildiği varmış ya.
Belki de Okan Hoca bunu bunu denedi belki de.
Top orta sahaya geldiğinde beş oluyor.
Var abi bir bildiği adamın.
Hemen beşliyorlar. Yani hiç alan bırakmadılar. Bir kere iki kere yani.
Ya ben e, valla benim kendi adıma şöyle söyleyeyim. Bir futbol e, seyircisi olarak Galatasaray'ın performansı benim Alanya deplasmanında benim için hayal kırıklığı. Okan Hoca'nın da bu işten memnun olma ihtimali yok. Ben sadece şu var.
Zaten söylüyor kendisi.
Yani Okan Hoca'nın Galatasaray taraftarını ikna etmesi lazım. Neye ikna etmesi lazım? E, kötü oyunların sayısı artmaya başladı. Bölüm bölümdü.
Orada haklısın.
Burada başka bir yere geldi. Frankfurt maçı otuz otuz beş dakika çok iyi. Ondan sonra kırılan bir Galatasaray'a dönüştü. Yani Şampiyonlar Ligi zaten Okan Hoca'nın en çok eleştirilen bölümü Galatasaray taraftarı tarafından Avrupa'daki e, karnesi. Avrupa'da kendine göre başarılı görüyor olabilir Okan Hoca kendini. Ben başarısız görüyorum. Yani benim e, kafamı, yani kafamdaki Galatasaray'da koyduğum kriterlerin altında görüyorum.
Ya bu arada çok güzel bir noktaya geldi.
Düzeltmesi gereken çok şey var Okan Hoca'nın. Yani bunları e, sahada düzeltecek Okan Hoca. Yani Galatasaray taraftarıyla Okan Hoca'nın yavaş yavaş böyle bir e, uzaklaştığını görüyorum ben. Sosyal medyada bunu görüyorum. Yani Galatasaray taraftarı tabii.
Avrupa yüzünden.
Evet.
E bu Liverpool maçı belki bir fırsat oldu.
Avrupa'dan önce de o galiba ya Okan Buruk bir fotoğraf koymuştu. Bir şey imzalarken.
Onun kapattılar yorumu.
Abi yoruma kapatıyor ya. Yani yoruma kapatması için Galatasaray Teknik Direktörü'nün ya rakip takımlardan bir e, saldırı olması lazım. Sosyal medya saldırısı veya kendi taraftarının da buna ayak uyduruyor olması lazım.
Ne? E, Eintracht maçı öncesi mi sonrası mı mesela?
Sonrası.
Ha, o,
Bir fotoğraf paylaşıyor Galatasaray Instagram hesabı.
Ama bu fazla bir şey.
Yani galiba ikisi e, Okan Hoca'yı da birlikte ortak yapıyorlar.
O ortak yapıyorlar galiba.
Onu yoruma kapatıyorlar. Yani gelen yorumlar sebebi.
ya çok çok güzel bir yere getirdin Haluk. Yani şimdi süremiz de daraldı ama yani şu rakamı paylaşmam lazım. beş takım, ikisi elendi. Başakşehir, Beşiktaş. yirmi maç oynadık. Çoğu Avrupa'nın üçüncü sınıf takımları bunlar. Tamam mı? Ee, buna şimdi tabii elenen Başakşehir'le Beşiktaş da gelecek. Bu yirmi maçta altı galibiyet, dört beraberlik, on mağlubiyet almışız.
Korkunç bir tablo değil mi sizce?
Bu ülke futbolu. Ben bunu da e, hatta e, şey maçı sonrası, Zagreb maçı sonrası da aynı yorumu ben yaptım.
Bir daha altı, dört, on.
Konferans Ligi'nde Beşiktaş playoff'ta eleniyor. UEFA Avrupa Ligi'ne giremiyor. Konferansa düşüyor. Orada eleniyor.
İki kupadan elendi Beşiktaş.
Yani iki kupadan elendi. Başakşehir Konferans Ligi'nden eleniyor. U, şey, e, Samsunspor UEFA Avrupa Ligi'nden eleniyor.
Samsun Lig, evet, oraya gel.
Konferans Ligi'ne kalıyor.
Evet. Fenerbahçe.
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kalamıyor. Galatasaray direkt Şampiyonlar Ligi'ne kalıyor. İlk ma- maçında beş gol yiyor. Yani bizim e, bunun birçok sebebi var Murat.
Hayır, başka bir şey söyleyeceğim. Onu e, tabii
Bunun birçok sebebi var. Bu ülkede futbol bence Futbol Federasyonu tarafından yönetilemiyor. Hakemler bence felaket kötü performans sergiliyor.
hükümsüz ya.
İçerideki rekabet bence çok yerlerde. Yani işte Galatasaray, düşün Alanya bu kadar pozisyona girip Galatasaray tek pozisyonla maçı kazanıyor.
Zagreb'ten aklımda hangi isim kaldı?
Bir tek o hoca var ya sol önde, bir de orta sahada kaptan.
Bello muydu?
Hayır ya hayır.
Gol atan. Bello.
İsim söyleyeyim. Bir Zayt'sı hatırlıyorsun.
Hoca.
Zayt da Fener'den gitti.
Hoca, hoca.
Hoca.
Yok ya
Sol önde
Evet
Zayt en
oynayan.
evet.
İyi oynadı.
kötülerinden biriydi.
Tamam güzel.
O Bello muydu?
Bence santrafor da yirmi
Bello'ydu.
O da
iki yaşında.
O Bello işte oydu.
Hırvat.
İki, evet bravo.
Bir de o kaptanları.
Şimdi bak özrümüz neden yok biliyor musun?
Hafif saç saç olmayan arkadaş.
Lütfen Fenerbahçeliler bana kızmasın. Yani sadece bu örnek önünde. Fenerbahçe'nin çıkan on birinin bir önceki takımlarını söylüyorum. Kalede Manchester City.
Ben bunu kullandım.
Savunmada Atletico Madrid, Paris Saint-Germain, Parma. Önlerinde Real Madrid, Barcelona ikili. Onun önünde üçlü Gent, Feyenoord, Salzburg. İleri ikili Benfica, Sevilla. Sen benim gönderdiğim.
Senin gönderdiğini ben YouTube'daki kanalı, hatta senin ismini söyleyerek, yani gruba attı Murat o gece.
Yani
Dedi ki size bir şey gönderiyorum.
yani bunu, bu mağlubiyeti ben hiçbir koşulla kabul edemiyorum. Onu söyleyeyim. Yani Tedesco mu üstüne alınır? Devin Özek mi alınır? Eski yönetim mi alınır?
Ve hiçbir şey yapmadan.
Bak yani üç bir yeniliyorsun bu takıma ya. O yaş ortalaması yirmi iki yirmi üç.
Hala devam mı ediyordu baba stres?
Or, yani orada söylüyorum bak, beğenmediğin gönderdiğin Zayt yıldız muamelesi görüyor o takımda. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Abi yalnız nasıl patlak ya o da. Hiçbir şey oynamadı.
Deplasman da olsa burada yenilmeyeceksin. Yani on mağlubiyet nasıl alıyoruz yirmi maçta ya? Yani çoğu ikinci, üçüncü sınıf takımlar bunlar.
Murat bir de maliyeti maliyeti altmış, toplam maliyeti altmış milyon euroymuş galiba Dinamo Zagreb'in, değil mi?
Abi umurlarında değil ki ya. Onlar tamamen yerele bağlamışlar işi.
Öyle bir şey evet. El, yani.
Fenerbahçe'nin üç yüz milyon. Tabii para oynamıyor tabii ki ama ya demek ki abi biz yani bir yerde yanlış yapıyoruz ya.
Ya tabii ki ama
Bu yanlışı bulmamız lazım abi. Bu kadar yani geçen sene ben Galatasaray özelinde söyleyeyim. Geçen sene de aynı şey. A Z Alkmaar diye bir takımla orada grupta bir bir berabere kaldın. Ya Galatasaray Okan Hoca ile beraber Murat geçen sene oynadığı Avrupa Kupası maçlarında sadece bir maçta bir gol yemiş. Pardon özür dilerim, iki maçta. Diğerlerinin hepsinde en az iki gol yemiş. üç yedi var, dört yedi var. Yani anlatabiliyor muyum?
zaten
Bu Galatasaray'ın Okan Hoca'nın Avrupa'da ortaya koyduğu takım oyununun bir sonucu bu.
evet, evet. Frankfurt maçından sonra ama bu e, sayısız Spor yazarı ve yorumcunun da konuştuğu konu.
Yani Okan Hoca'nın B planı, yani skoru aldıktan sonra takımın savunma, ya Galatasaray savunma yapmayı bilmiyor.
Yani bir B planı veya farklı bir kabul.
Kusura bakmasın ha, bence bilmiyor yani. Benim ben Okan Hoca'ya e, şey e, futbol anlatacak durumda değilim. Kendimi öyle
Yoksa en
Ben güzelleyeyim
mezun da görmüyorum.
yakın örneği Cuma akşamı
mi?
Onu
Haluk.
Ben güzel, onun
ona
Cuma akşamı
güzelliği isim geldi.
onu
Uğurcan ve e, ilahları olmasa o maçtan üç puan alma şansı yok.
ona mezun değilim. Onun için söylüyorum.
Yalnız Uğurcan ne oynadı be arkadaş o maçta ya.
Yapamıyor abi Galatasaray savunma yapamıyor. Yapamıyor. Metehan'ı almışsın yapamıyor.
dört stoperle pozisyon verdi.
Singo'yu. Ya abi bir de Metehan'ın gerçek mevkisi ne?
Ya Metehan zaten dikkat et maç içinde sürekli bir şeydeydi.
Ne yapacağını bilmiyor ki.
Ne yapacağını şaşırdı.
Ya kanat bek oynar mı abi?
Sağ bek tek başına abi.
Sengo bir şey söylüyor, şey bir şey söylüyor.
Tek başına.
İlkay bir ara çıldırdı.
Evet İlkay'la maç bitti, devam ettiler tartışmaya.
Evet. Abi çünkü ya bu kadar yetmiş küsürüncü dakikadan yetmiş yedinci dakikada aldı Sané'yi çıkarttı.
Pozisyon
Sané'yi çıkarttı ya Okan Hoca. Ön tarafta kim top tutacak abi? Icardi mi top tutacak? Icardi kendini tutamıyor ki topu tutacak yani. Anlatabiliyor muyum abi? Bu e, o yüzden şimdi yedide yediler çok önemli. üç yıl üst üste şampiyonluklar önemli ama abi Galatasaray'da bazen yüzler de eskiyor bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Futbolda dün diye bir şey yok. Yani sen e, bu oyun devam etti. Puan kayıpları arka arkaya geldiğinde yani Okan Hoca üç yıl şampiyon olmuş, yedide yedi sezona başlamış bir e, güçte görmüyorum Okan Hoca'yı.
tutunacak bir şey yok.